Mevla'nın rahmeti kalbe akıyor. Bu çeşmeyi Muhammed bil ki yapıyor. Allah Allah deyince kalbe nurlar doğuyor. Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Ümit eyle gel. Kardeş eyle gel. Gönülden geçmeyen yol varmaz Allah'a. Çaren arıyorsan eğer günaha, ereyim dersen ümit Resulullah'a. Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Kalbini gönlünü verden öyle gel. Aşkın ateşin orada yanıyor. Allah'ın nuru gönle doğuyor. Aşkın yağmurları oraya yağıyor. Kalbini gönlünü aldan öyle gel. Ümit öyle gel. Bilmem mi ümit gönüldür Beytullah. Gönüle dokunmayın diyor, kendin için yapmıştır Allah. Gönülde silinir bilmez misin günah? Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Kardeş öyle gel, ümit öyle gel. Babanın adıdır bilesin Mehmet Ali. İnsan gönülden oluyor veli. Gönülen esiyor ilhamın yeli. Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Senden öyle gel. Ümit öyle gel. Bilmez misin gönüle gelir yaz ile bahar. Allah'ın füyüzatın ilahisi kalplere akar. Evliyaullah bu çeşmeyi yapar. Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Ümit öyle gel. Kardeş öyle gel.
Günahkar halimde kardeşim birazdan ağla. Şu kalbi gönlü yaradan Mevla'ya bağla. Evliyalar ile gel gir bu yola. Kalbini gönlünün aldan öyle gel. Kalbini gönlünü verden öyle gel. Ümit öyle gel. Kardeş öyle gel. İllallah Muhammedun Resulullah. Hakka ilahi ente maksudu ve rızake matlu. Allah kulun kalbine bakıyor. Allah kalbi kendisi için yapmış. Diyor ki ümit her yeri kullan ama kalbe dokunma. Ora bana has. Kendim için yaptım orayı diyor. Şu çeşmeye bak, su içecek tası yok. Yıkma gönül sarayını yapacak ustası yok. Yeryüzünde gönül sarayını yapacak bir usta yok. Bu sarayı yapan usta Mevla kendisi. Ancak kendisi yapar. Yıkılanı da kendisi yapar. Ondan başka yapacak yok.